TeknoSeyir'den herkese merhaba. Bugün yanımda Çağrı var. Çağrı ile birlikte Fly'in bir telefonunu inceleyeceğiz.
Evet.
Evo Chic 1 modeli.
Evo Chic 1.
Hı hı.
Biliyorsun ucuz telefonlarda, uygun telefonlarda fiyat performans açısından piyasa bayağı kızıştı.
Evet. Büyük markalar haricinde de.
1000 lira altı, hatta 1000 liranın da altına düştü rekabet.
Hı hı.
600 seviyesinde, 600-700 lira civarında.
Evet.
Bu da Fly markası. Yerli bir şey değil, marka değil. Yurt dışına da bu isimle anılıyor.
Hı hı.
Bulunabiliyor. Londra merkezi bir firma.
Evet.
Çin'de üretiyor. Ürettiriyorlar telefonlarını. Eco Group getiriyor Türkiye'ye.
Evet.
Şimdilik Türkiye'de iki modelleri bulunuyor.
Biri de bizde şu an Evo Chic 1 modeli.
Evet. Bizim inceleyeceğimiz Evo Chic 1 modeli.
Kutu içeriğinden başlayalım istersen.
Olur.
Standart olarak zaten kutu içeriğinde bildiğin gibi akıllı telefonlarda giriş seviyesi olsa bile adaptör, micro USB kablosu, standart bir kulaklık, işte kullanım kılavuzu, garanti belgesi gibi detaylar geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun haricinde bir de Evo Chic 1 modelinden ekran koruyucu geliyor.
Koruyucu film geliyor yanında.
Evet.
Başka bir şey yok. 135 gram ağırlığında Yunus.
Hı hı.
Teknik özellikleri geçtim. 8.9 milimetre kalınlığında.
Evet. En kalın noktası 1 santimden daha az.
Evet, 1 santimin altında.
İnce yani.
Ergonomik açıdan elde tutuş hissi açısından oturuyor.
Evet. Ekran boyutu gayet güzel o açıdan.
İnce ve uzun böyle tasarımı.
Hı hı.
Geniş değil. Fiziksel özelliklerinden devam edelim. Plastik bir kasaya sahip. Yan tarafları alüminyum tıraşlanmış görünümlü. Arka kapak çıkabiliyor.
Hı hı. Evet.
Mat bir kapağı var.
Batarya değiştirilebiliyor mu arka kapak çıktığında?
Hı hı. Sen istiyorsan bir bak. Bataryası çıkabiliyor. Kapağı açtığın zaman göreceksin.
Hı hı.
İki tane sim kart yuvası var. Bunlar tam boyutlu sim kartlar.
Normal boyutta sim kart. Evet.
Bir tane de mikro sim şeyi var.
Hı hı.
Orada okuyucu yeri var.
Sim kartların hemen sağında kalıyor. Çift sim kart desteği var.
Çift sim kart aynı anda aktif olarak kullanılabiliyor.
Evet. Bu önemli.
Hı hı. Evet. Pil 1800 mAh bataryaya sahip.
Pili de değiştirebiliyoruz doğrudan.
Aynen öyle. İşlemcisi daha önce Evo P60'da görmüştük.
Dark'ın.
Dark'ın. MTK üretimi MT6582 1.3 GHz hızında 4 çekirdekli bir işlemci.
Hı hı.
Onun yanında grafik olarak Mali 400 eşlik ediyor buna.
Evet.
1 GB RAM'i var. RAM yetersiz gibi gelebilir. Ama ilk açtığında 830 kalıyor.
Hı hı.
İçin, saf Android olduğu için görecekler.
Ekstra fazla uygulama çalışmadığından dolayı Android'i açtığından itibaren.
Evet. Herhangi bir arka planda uygulama çalışmıyor ilk aldığında.
O yüzden RAM boş oluyor.
Yüklü de gelmiyor. O yüzden kendi kafana göre istediğin gibi doldurursun.
Evet.
Kontrol edersin. Android 4.2.2 ile geliyor Jelly Bean.
Hı hı.
Kabul edilebilir.
Evet.
Herhangi bir sorun yok. Yani çalışmayacak bir uygulama yok şu anda 4.2.2 oldu diye.
Giriş seviyesi modellerde zaten hı hı. Giriş seviyesi akıllı telefonlarda zaten standart haline aldı 4.2.2.
4.1.2 görüyorduk. 4.2.2 artık gelenlerde.
Evet. Kablosuz bağlantı tarafında neler var?
Bluetooth 4.0 güzel. Wi-Fi 802N var.
Hı hı.
2.4 GHz hızında. 5 GHz yok. NFC bulunmuyor Yunus.
Hı hı.
Bu şekilde kablosuz bağlantı. Ekranına bakalım istiyorsan.
Evet.
4.5 inç boyutunda ekranı var. 854'e 480. 217 ppi'ye denk geliyor.
Hı hı. Yine giriş seviyesinde rastladığımız bir çözünürlük aslında.
Evet, yani olabilecek en düşük çözünürlük artık.
Evet.
HD'nin altı günümüzde web sayfalarını gezerken pek şey olmuyor artık. Uygun olmuyor. IPS ekran. Tabii bu çözünürlüğü performanstan dolayı da seçmiş olabilirler.
Hı hı. Ekran parlaklığını işte renkleri doğru gösteriyor ama.
Şu andaki
Gayet güzel o açıdan.
Ekran açıları güzel.
Hı hı.
Çünkü ekran öndeki koruyucu cam da algılama camıyla ekran birleşik Yunus.
Hı hı.
Arada herhangi bir boşluk yok.
Boşluk yok.
Dışarıda güneş altında yansıma oldukça az oluyor. O yüzden güzel ekranı.
IPS'in de kaliteleri var ama bu
Çözünürlük haricinde ekran iyi.
hı hı.
IPS olarak da öyle çakma IPS'lerden değil.
Evet. Evet. En hani giriş seviyesindeki taban IPS panel kullanılmamış.
Evet. Evet.
Biraz daha kaliteli diyebiliriz.
Bakarsan neredeyse bayağı bir öyle 180-190 görebiliyorsun.
Evet.
Yani renkler çok az oynuyor.
Hı hı.
Ekran oldukça iyi.
Kaç parmağa kadar dokunma algılıyor nokta olarak?
5 parmağa kadar algılayabiliyor. 8 veya 10 değil. Gerçi 5 yani iOS olmadıktan sonra o kısımda şey değil, o kadar önemli değil.
Hı hı.
Test yaparken öyle bir programda detay olarak sadece aldım onu notlarıma.
Hı hı. Arkada 8 megapiksellik bir kamera var.
Kamera 8 megapiksel, orada da yazmışlar.
Evet.
Otofokus özelliği var.
Hı hı.
Güzel fokusluyor. Çok yakından şey yapamıyorsun. Netleyemiyor.
Evet.
Ama yeterli, güzel. Çift ledli bir flash'ı var arkada.
Evet. Dikkat çeken o aslında.
Bu dolgu flash'ı gibi iş görüyor Yunus. Yani yüzleri falan patlatmıyor. Çektiğin yakın çekim objelerde herhangi bir patlatma olmuyor.
Hı hı.
Güzel, gayet iyi iş görüyor. Karşılaştırmada S3 ile karşılaştırdım. O da 8 megapiksel.
Hı hı. Detaylarda zaten girer.
S3'ün kamerası iyidir. Yani o da zamanın standardından bir kamera. Onunla bir karşılaştırma yaptım. Görürler zaten. Ona göre gayet iyi flashlı çekimlerde oldukça iyi.
Hı hı. Evet.
<clears throat> Ön kamerada 2 megapiksel.
1.9 2 megapiksel diyelim.
Selfie kamerası.
Selfie kamerası. <laughs> Ona da ilgili bir örnek çektiydik şeyden önce. Çekimden önce görürler.
Hı hı.
İdare eder.
Evet.
Yani artık günümüzde 5 megapiksel koyuyorlar. Daha geniş açı koyuyorlar. 2-3 kişi böyle yan yana grup şeklinde çekilsin diye.
Hı hı.
Bu o kadar iddialı değil.
Ama iş görür mü? Görür.
İş görüyor mu? Görüyor. Aynen öyle. Hafıza 4 GB. Dahili hafızası 4 GB.
Dahili hafıza.
Bunu yine bölmüşler böyle 1.5 1 diye değişik bir şekilde.
Hı hı.
Sana tabii ki de az bir kısım kalıyor. 2,5 gibi bir kısım kalıyor.
Evet.
Yani hafıza kartıyla kullanmak gerekecek.
Kesin hafıza kartı almak lazım çünkü
Almak gerekiyor. Bunun üzerine bir de öyle bir masraf olduğunu düşünsünler.
hı hı.
Yani 8 veya 16'lı bir model alsan, bunun ki öyle yok.
Evet.
Sadece 4 GB olarak geliyor.
4 GB geliyor, 2,5 GB'ı kalanı kullanıcıya bırakılıyor.
Tabii ki de sistem harcadığı için o şekilde.
O yüzden hani micro SD kart almak zorunlu diyebiliriz.
Hı hı. GPS var tabii ki de.
Hı hı.
İvme ve ışık ölçer var.
Evet.
Bu şekilde teknik özellikleri.
Hı hı. Sen deneyimlerinden biraz bahsedebilirsin.
Hı hı.
Mesela bana ilk gözüme çarpan detaylardan birisi kenar çıtalar ince olmasına rağmen üst ve alt kısımda ekranın ya pasif olan bölümlerinde kalınlık biraz daha fazla geldi.
Hı hı. Hı hı. Evet. Alt taraf tabii ki de kapasitif butonları koymuşlar.
Evet. Yerleştirildiği için.
Yani ekranın içinde değil tuşlar. O açıdan iyi. Yani ve mecburen tabii ki de ekran telefonun boyutu aşağıya doğru uzayacak.
Hı hı.
Üst taraftaki uzunluk çok fazla problem değil. Ekranın son noktasına ulaşmak zorunda kaldığımız için o problem değil. Ergonomik açısından iyi Yunus. Gerçekten yani elde tutuş hissi, yani küçük telefon isteyenler için ideal. iPhone 5 formunda böyle diyelim, ince uzun.
Evet.
HTC One Mini bu kategoride fiziksel olarak değerlendirirsek o açıdan iyi.
Arka kapak mat plastik.
Hı hı. Mat plastik söylemiştik.
Hı hı.
Onun haricinde söyleyebileceğimiz dediğim gibi çok fazla özelleştirme yapılmamış şeyde, Android'in içinde kendi dahili gelen ROM'da. Şey dikkatimi çekti. Otomatik istediğin zamanı ayarlayabiliyorsun. Şu saatte kapansın, şu saatte açılsın telefon.
Hı hı.
<clears throat> Bu açıdan güzel. İstediğin saatte kapatıp açılması. 1800 miliamper olduğunu düşünürsek gece belli bir saatlerde, yani hiç kullanılmayacak bir saatte kendini kapatmaya ayarlamak iyi olacaktır.
Hı hı.
O güzel.
Şurada firma kendi logosuna yer vermiş. Altta da hoparlör görüyorum.
Hoparlörü var altta.
Dahili hoparlör yeterli seviyede ses çıkarıyor mu? Nasıl performans sence?
Evet. Hoparlörü iyi iş görüyor. Fena değil.
Hı hı.
Ahize performansı biraz aşağıda kalıyor Yunus.
Hı hı.
Ama genel olarak iyi. Kulaklığı içinde çıkan kulaklığı pek beğenmedim. Seninle birlikte test etme fırsatı oldu.
Evet.
Yani kullanılacak gibi değil. Onu mutlaka <laughs> keşke koymasalardı diyeceğim yani neredeyse.
Kutu içeriğini eksik etmemek için koyabiliyor firmalar.
Hı hı.
Mikrofonlu kulaklık ama ses seviyesi ve mikrofonun kalitesi çok düşük diyebiliriz.
Hı hı. Yani şöyle ki biz anlaşamadık.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ne diyorsun diye anlaşamadık. Öyle bir durumda. Şimdi ekranın performansı, ekranın çözünürlüğü 854 olduğu için, 800 olduğu için oyun performansı oldukça iyi konumda oluyor.
Hı hı.
Yani takılarak oynattığı bir oyun olmadı şimdiye kadar. Denediklerimde oldukça iyi. İstiyorsan birkaç test de söyleyelim.
Benchmarklardan da söyleyebilirsin sen, onları da yaptın.
<clears throat> Hı hı. 3D Mark skorunu söyleyelim.
Hı hı.
3134 3D Mark skoru. Antutu'da 17.500 aldı.
Hı hı.
Bu dediğimiz gibi Evo ile aynı şey olduğu için, chipset Yonga olduğu için performans aşağı yukarı aynı.
Evet. Benzer sonuçlar çıkıyor.
Çözünürlük onun 960 ama yani o biraz daha düşük göstermiş ama aynı hemen hemen. Çok fark etmiyor. Kullanım deneyimi açısından da zaten bir fark hissedeceklerini zannetmiyorum.
Hı hı. Evet.
Bir fark yok o açıdan. Test sonuçları da böyle. Şimdi istiyorsan şeyden bahsedelim. Bununla yani kimler alabilir?
Evet.
Fiyatını söyleyelim. Fiyat şu anda
Kime hitap ediyor? Değerlendirmede onları söyleyelim.
Fiyatı şu anda 599 liraya bulunabiliyor. Ben sanki 550 gibi bir fiyatlar hatırlıyorum. İlk baktığımda şu anda <clears throat> tüm marketlerde 599. Motorola Moto G var aynı fiyat aralığında 630 liraya kadar düşmüş.
Hı hı.
Onun çözünürlüğü HD biliyorsun.
Evet.
İşlemcisi de Snapdragon. Şimdi yeni bir firma olduğu için Fly, yeni geldiği için şimdi Discovery General Mobile biliyorsun belli bir başarı yakaladı. Onun yolunda böyle firmalar gitmek istiyorlar. Aynı başarıyı sağlar mıyız düşüncesindeler.
Hı hı.
Tabii o zamanlar bir boşluk vardı piyasada biliyorsun.
Evet.
Ucuz ve iyi bir telefon yoktu piyasada.
Giriş seviyesinde.
Giriş seviyesinde yoktu. Şu anda birçok farklı marka da girdi piyasaya.
Hı hı.
Fly da bunlardan biri. Adını duyurabilmek için fiyatını biraz daha iyi bir fiyatlandırmayla gelmesi gerekirdi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü önünde iyi bir rakip var. Motorola Moto G var, duruyor.
Evet.
Fiyatı düşerse dediğimiz gibi ekranı oldukça beğendim. Ekranı güzel artılar olarak. Bu tarz küçük 4.5 inç. Bu tarz küçük ergonomisi ele oturan bir telefon isteyenler için iyi bir telefon.
Hı hı. Ekran boyutunu ben de sevdim. O açıdan güzel.
Discovery'e benziyor şey olarak.
Hı hı.
Ondan biraz daha küçük ama en olarak.
Aynı segmentte bir telefon.
Evet. Bunu da böyle değerlendirmiş olduk.
Hı hı. Hı hı.
İzleyenler artık puanlarını versinler ona göre.
Hı hı. Evet.
Belki alanlar da vardır. Sosyal kısmında da işte yorumlarda da belirtirler.
Evet.
Eksileri artıları onlara göre.
Hı hı.
Kullanıcı deneyimlerini onlar da yapar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.